Ne görüyorsunuz? Bir şey görmüyoruz tabii. GoPro'nun geçiş şekli çok kötü. Ama herhalde otuz beş kırk kilometre <laughs> yol gerçekten kötü. Sallanarak gidiyoruz.
Yani gitmeyin bak, tehlikeli dediler bize. Hani dalga geçiyor zannettim ya. Adam dedi ki ağaçların arasına saklanıyorlar. Yani çıkıyorlar bir anda, alıyorlar gidiyorlar. Şaka zannettik de şu an herkes arabada, farkındaysanız sus pus. on sekiz kilometre mi dedi Mustafa?
I need this.
Şu an ben sanki elli sekiz gideceğim yani.
Hold them up.
Şu yol bitsin vallahi var ya, buz gibi bir tane bira içeceğim artık, yeter ya.
Bu gizemli yolculuktan sonra geldik, makarnamızı böyle zara karanlıkta zar zor bir makarna yemeği yaptık. Gördüğünüz gibi ne güzel öğleden kalan öğleden kalan pirincimiz var. Chloe'miz burada. Ve keçiye benzedim.
Yalnız çok değişik bir yer bizi bekliyor Mustafa. Adam diyor ki sahile gitmek için diyor.
Evet.
Sahile gitmek, bu arada ışıklar mı geldi ya?
Aa sanki. Aa, my supermarket. Yo.
Allah Allah, kafa.
Sen ışığın, arabanın ışığı geçtiler o yüzden. Ne diyor adam?
Şey var, ee, diyor ki sahile nasıl gideceğiz dedik. Sahil var burada, deniz var. Biz ondan geldik.
Evet.
Diyor gemiye bineceksiniz diyor.
Evet.
Arabaya geçeceksiniz diyor. <laughs> Allah Allah, nereden nereye geçeceğiz hiçbir şey bilmiyoruz yani şu an.
Tamam. Ya tamam, kasabanın adı Karaiva. Ee, işte gizemli böyle zor toprak yollardan geçip gelip korkuyla. Çünkü tehlikeli olacağını söylemişlerdi. Sonra geldik, zombi gibi kasaba, kimse yok. Birkaç insan yürüyor kasabada. Yemeğimizi şimdi yiyelim. Yiyeceğiz. Değil mi? Yemek yiyelim mi?
Evet, gözüme flash tutmazsan sevinirim. Mustafa abi.
Yemekte makarna var.
Mustafa abi gözüme...
Yiyelim mi?
É, Mustafa, muita luz mesmo. Gimin. O que que é Gimin?
Yemeğimizi yiyelim. Yemek yiyelim.
Yiyelim hadi.
Yiyelim.
Eu sei, gule gule.
<laughs>
Gule gule.
Haydi, I'm hungry, hungry.
Merhaba.
Bir şey yapacağım.
Gule.
How can I say I'm hungry in Portuguese language?
Bir gün bir çocuk varmış.
Eu estou
Eu estou?
Bu çocuğun
com fome.
Eu estou com fome.
gözleri siyahmış.
Eu estou com fome muito.
Atları çok severmiş.
Vamos, vamos.
Şimdi elektrikler geldi, millet sevindi, değil mi? Ama elektricidade, luz, luz.
Elektrik!
<laughs> Elektrik geldi.
Sanki elektriği ilk defa görmüş gibi sevindim ha.
<laughs> Bu gecelik yerimizi bulduk. Hala Chloe'la Nino aşkı gerçekleşmedi.
Zaten Chloe'den çok Mustafa istiyor yani, bu arada olsun.
<laughs>
Arkalarından ayrılmıyor Mustafa. Kamera elinde böyle geziyor. Bu sefer olacak galiba.
Olha agora <laughs> os dois grudadinhos. Ah, não vai dar um beijo não, Nina? Nina, depois que conseguiu o que quer, não vai beijar a bichinha, né? Vamos ver o que vai ser agora.
Ah.
Agora ele não quer mais. É, tava todo todo. Tá vendo, né? Como tá a vida. Tá muito grande ali, você tinha usado.
Arayışımız son buldu, ne düşünüyorsun
Eu não. Eu
Hadi bakalım.
gerçek?
Dede oluyoruz galiba.
tenho só aquele cachorrinho branco.
<laughs>
Chloe şu an, şu an Chloe'nin bebekleri olacak. O yüzden çok yapmıyorum. Yoksa bebekler <laughs> doğar, doğunca böyle duvar gibi dümdüz çıkarlar.
Bu köpeğin adı Nino. Bu Chloe'nin erkek arkadaşı. Şu anda tekrar geri geldi. Cinsi de Yorkshire. Hey Nino, hey. Tudo bem? Birlik olsa, uzansak sonsuza.
Şu dünyadaki
Aa, damadımı çek. Damadım bu benim.
<laughs>
Damada bak hemen bak gene bak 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 gene buluştular. Gene buluştular. Bak Chloe'ye bak bak ne oyunlar ne nazlar. Ama yeter artık yani. Yeter artık. Hadi bakın konumuz belgesel. Şeyimiz YouTube kanalımız belgesel kanalına dönecek bugün.
Evet evet.
köpek şey
Discovery Channel.
Mustafa ver bakayım azıcık kameraya konuşayım ben.
Tamam tamam.
Selamlar sevgiler, ne haber? Nasılsınız? Size bir yere, öyle bir yere getirdik ki sizi. Bak öyle bir yere getirdik ki. Nereye getirdik Mustafa? Bu sefer sen de bilmiyorsun.
Tamam.
oradan iniş yok.
Biliyor musun bilmiyor musun?
Plajın adını biliyorum.
Onu da yeni öğrenmişsindir Mustafa.
<laughs>
Geldiğimizde biliyor muydun? Nereye geldiğimizi biliyor muydun?
Bilmiyordum, bilmiyordum. Sadece altı kilometre önce sadece sorduk.
Tesadüfen.
Buraya geleceğimizi bilmiyorduk. Fakat bize ee, Praia de Espelho, Espelho, Praia de Espelho ee, ve buradaki turizmcilerden birisi bana buranın Brezilya'nın üçüncü en iyi plajı dedi.
İsmi Espelio. Ya bunlar da böyle yanımdayken ciddileşemiyorum ki. Şöyle bir yavaş bir çekim yapayım dedim. Şöyle arkaya müzik falan koyarız.
Evet.
Ya gidin ha ya bir gidin lan artık yeter. Bütün sabahtan beri lan.
Hadi.
Yürü sen de evine lan hadi artık.
Hadi, hadi. Hadi Nino.
Yürü bakayım. Hop gat gat da at da.
Hadi Nino.
Bu Brezilyaca köpek kovma taktiği. Yürü yürü. Yürü vallahi babana söylerim bak.
Go, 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 go.
Yeter artık kızımı rahat bırak.
Ya
Oğlum niye beni çekiyorsun?
Çünkü çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
ben ben bazen soruyorum kendime, yani bu kadar yolsuz bir yer ve bu kadar varlıklı bir yer nasıl olabiliyor?
Söyle Mustafa, söyle hadi söyle.
Yani bu kadar karşıda bilmiyorum villaları görüyor musunuz? Ee, villalar veya otel, pansiyonlar. Yani ne kadar güzel görünüyor, ne kadar zevkli. Ama yol yok, havaalanı var.
Yolsuzluk yok Mustafa. Önemli olan o. Bakar mısın? Şu cennette bir tane otel yok. Bir tane işletme yok. Sahilde bir tane, şuraya bakar mısın? Olduğu gibi doğasıyla bırakmışlar. Tertemiz.
Evet.
Birkaç tane şezlong gibi şey yapmışlar orada, derme çatma. Onları da göstereceğiz şimdi ilerleyen bölümlerde. O kadar güzel bir sahil ki ama bir tane işletme yok. Bir tane böyle otel yok. Yolsuzluk yok ama yolu da yok.
Evet, var ama böyle sanki doğayla daha uyumlu yapmışlar.
Aslında burada böyle restoran gibi yerler var ama öyle ooo kocaman yirmi katlı restoran, bir katında yemek yiyorsun, bir katında bir şeyler içiyorsun gibi değil. Geliyorsun, balığını yiyorsun taze taze, öyle bir restoranlar var. Şu çantayı kesinlikle alırdım. Bu da çok güzel. Yakışıklı. Başka şey. İyi, aa içeride bir tane şey var, denekle, onu alırdım. Şurada bir tane palmiyeli şey var.
Ben sana komple dükkanı devren kiralık diye sorsam mı acaba? Bence en ma- en mantıklısı o olur.
Yani evet.
Ne var baba ya?
Devren kaça veriyorsunuz siz burayı?
Daha güzel olurdu.
Ué, estão tirando bem as fotos. Tchau, gente.
Ciao Cenç dedi ya, ben de ciao diye isim geldi.
Ne?
<laughs> Bana diyor zannettim.
<laughs>
Aa merhaba diyor.
Aa,
Bak. Hola tudo bem?
Şey, bunu biz bileklik satmıştık. O da Türk dizileri falan izliyormuş.
öyle mi?
Biraz Türkçe biliyormuş.
Yeah, she said is mer merhaba.
Não entendi nada que você falou.
Eyvallah.
Que. Ah, eu percebi que você estava falando isso.
Que telenovelas você assistiu?
Ali Neşat Karachu?
Ali.
Ali Neşat.
Ali Neşat.
Ali Neşat.
Hangisi acaba?
Ah,
Ah, The Club?
Kulüp kulüp.
ah, sim, de Netflix.
Sen izliyorsun ya.
Kulüp, aa yeah. My, my favorite.
Onu biliyor musun?
É, muito bom.
<laughs>
Netflix.
E eu sei, eu acho que eu sei falar é, cerveja bira?
Evet.
Bira.
É.
Si.
Ein Bira, ein Bier Bira, Lütfen.
Bir bira.
Aa,
Lütfen.
É,
bir, bir.
E, bravo bravo.
lütfen.
Bir bira lütfen.
Bir bira lütfen.
Bi- Bier Bira Lütfen.
Muito bom.
<laughs>
Muito bom.
Valla sevdim ben bu kadını ya.
Evet evet, çok iyi ya.
Assistindo.
Sim.
Falam português?
Sim, sim, sim.
É, assistindo nove, é, novela, filme em turco, de escutar e aprendi um pouquinho.
Sim. Em turco. Ah,
Muito bom. Ya dizi
Afiyet,
anladım.
izlerken öğrenmiş.
afiyet, afietus, afiyet
Olsun.
Afiyet olsun.
olsun, olsun.
Abi, oh bravo.
Bravo. Işık güzel mi?
Bravo.
Işık güzel mi?
Çok iyi, çok iyi.
Ha, ışığı şöyle alalım mı biraz?
O que mais? Good night.
What?
Günaydın.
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 Günaydın. É, bom dia.
Günaydın. Si.
Bom dia.
Si.
<laughs> É só de escutar do
Ah,
Yeah, bravo.
filme. Aí eu, ai, parece.
sadece. Si.
Get, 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 get,
Geç geç.
Geç geç.
get, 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 vamos? É, vamos,
Vamos, vamos.
Passa, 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 passa.
vamos, vamos. Seni çok seviyorum.
Yeah.
Ah,
Seni çok seviyorum.
E, te amo muito.
Isso! <laughs> Como se fala?
muito bom.
Bravo.
Seni çok seviyorum.
Mustafa şeyi sorsana. Yani böyle not alacak kadar Türkçeyi sevmesi nereden geldi?
Seni çok seviyorum.
Em, é que por que você eh, quer aprender turco como anotando? Sí, es un idioma, eh, digamos, un país, idioma muito longe.
Ah, mas quando eu for na Turquia?
Ah, sim, sim. Ah, Türkiye'ye gidince e, işime yarar diyor yani.
Hmm, gitmek istiyor o zaman.
Então você quer ir lá?
Sim.
Que lugares você quer ir?
A Istambul. Como é a sua cidade?
Quando você vai a Istambul, tem uma lugar, tem uma turca comida.
<laughs>
Tem? Qual?
Mi- Midye.
Mídia. Vou lá, mídia.
Na Brasil não tem, mas na Turquia, todo dia meu pai comeu.
Mídia.
Mexida,
Midye.
Me- mexido?
mexida, são frutas, frutas do mar com
Mas muito outro.
Mexilhão.
mexilhão com
Mas,
Mexilhão.
arroz.
mas outra
Aham.
Şey diyor Alisa, yani Türkiye'ye gittiğinizde mutlaka midye yemelisiniz diyor.
muito delicioso. Midyeci.
Lindinha.
Tô aprendendo turco.
É.
Sim.
Bak bu kadın bile kaldı işte
<laughs>
Hı?
bizden. Bu kadın bizden bile.
Minha Anne.
Aa.
Anne.
Anne.
Ama anneyi de öğrenmiş ya.
Anne, evet evet.
Muito bom.
Vou pegar o shampoo.
Papa, Papa, Alisa, pa, Alisa, Papa.
Baba.
Baba.
Elisa.
Baba, Baba.
Vai lá.
Alisa, Baba.
Ah.
<laughs> Ne güzel. Ne güzel. Çok güzel.
Çok, çok.
Çok güzel.
Çok iyi. Çok iyi.
Vou pegar o shampoo, gente.
Ah, güzel, o que que é?
Mu
Güzel é bonito, bom, linda.
Linda.
muito bom.
For muito coisas pode usar.
Bom.
Bonita, bom.
Çok, çok é muito, ou não?
Sim, çok güzel.
Muito. Çok, muito.
Çok muito.
Çok güzel, muito
Çok güzel.
Çok,
Muito bom.
linda, muito bom.
çok güzel.
Sabe tudo português.
É.
Sim.
Sim, sim.
<laughs> E é uma boa vendedora.
Sim.
<laughs>
Sim.
Exato.
Muito obrigado.
É. <laughs> Como,
Exato.
İyi satıcı diyor.
como, como fala a vendedora?
Satıcı.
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 Satıcı. <laughs>
Satıcı.
Satıcı. <laughs> İyi satıcı.
Satıcı.
Você também é turco?
Sim, também. Sim.
<laughs>
<laughs> Ah, você, ah, você esqueceu uma palavra mais muito, muito importante. É, como se diz obrigado?
Info.
Não, não,
Merhaba.
No.
Oh, não, não.
obrigado.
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 Peraí.
Obrigado.
Peraí, peraí.
Peraí, peraí, deixa eu ver, deve ter.
<laughs>
<laughs>
Obrigado.
Bekle göstereceğim diyor.
Sei falar Sarucho. Sarucho é bêbado? Ou Saru...
Uh, sarhoş, sarhoş, sarhoş.
Sarush.
Sarhoş, sarhoş.
Sarosh. Sarosh. Sarosh.
Şef abi.
Não, sarhoş.
Kız önce bak birayı öğren, birayı öğrenmiş, sarhoş öğrenmiş.
<laughs>
Sarosh.
Bence şeyi birayı çok seviyor.
Claro.
Ah... <laughs> Peraí. Obrigado. Vamos ver. Obrigado. Não tenho.
Ok. Tá bom, então
Hum.
Você quer eu escreva pra você?
você vai.
Uhum. Teşekkürler.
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 Obrigado.
Teşekkürler.
Ou, ou pode ser oi também?
Ah, não. Teşekkürler o.
Teşekkür de, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Qual, qual é a diferença?
O mesmo. Teşekkür ederim.
Mesmo.
Teşekkürler. E, teşekkürler muito obrigado. Teşekkür ederim. Obrigado. Sim.
Ah, Portacaçu?
Sim.
<laughs> Portakal suyu.
É, é suco de laranja?
Sim,
Portakal.
Suco de laranja.
sim, sim.
Portacaçu.
Portakal.
Portakal suyu.
Bravo ya.
Ah, você.
Ah, Kuza Kurashina? Kuza Karashina.
Kuzu.
Kesin, kesin.
Kuzu.
Kuza, Kuzu Karashina.
Kuzu karışı.
Como é namorada?
Aa, erkek arkadaş.
Como fala? Hã?
Aşı, erkek arkadaş. Kız arkadaş.
Esse.
Ah, você kız arkadaş.
Kuza Karashina.
Kız arkadaş es enamorada. Eh,
Namorado.
Mas
enamorada.
Erkek arkadaş.
eu sou menina, minha namorada.
Erkek arkadaş.
Kız arkadaş, erkek arkadaşı namorado.
Ah,
Erkek arkadaş, kız arkadaş.
ah, é. Então é. Kız arkadaş.
<laughs>
Kız arkadaş.
Tudo mesmo.
De que parte de Alemanha você mora?
Yani güleceğim gülemiyorum Alisa'cığım, ben de ne yapayım?
Saarbrücken.
Saar, Saarbrücken, ah, sim.
Saarbrücken. É.
Em,
Yüzüm gözüm dibinde.
<laughs>
porque achamos muito tempo um namorado para cachorro de nós, uh, Chloe, lá.
Uhum.
E faz muito vezes com ele. Eu acho que dez, onze vezes mais esse enough, yeterli değil.
É suficiente, né?
Esse não suficiente para eles.
A gente achou aqui, eh, não sabia esta praia, eh, só o primeiro praia depois Caraíbas.
Uhum.
E falaram nessa praia mais bonita do Brasil, como é a terceira mais bonita do Brasil. Uh, mas, uh, sim, então achamos um namorado.
Que bom. Peraí.
E, sim, e achamos você muito, uh, çok teşekkürler. <laughs>
Teşekkür.
Chloe ile yeni damadımız sürekli çiftleşiyor sabahtan beri.
Teşekkür ederim.
Bütün gün konumuz bu oldu. Sürekli onları izleyip onlara gülüyoruz.
Cheers.
Tchau. Em Brasil.
Ciao.
<laughs> Tchau, prazer.
Ciao.
Boa tarde, prazer.
Prazer.
Chloe, bir beğeniyle yorum istesene insanlardan. Chloe'cim bir söyle bakayım, bir beğeni yorum atın de. Aferin Chloe, teşekkürler.
Ah, não sei como.
Uma chance.
Şey.
Şimdi size, biz buraya yürüdük bu arada, keşfettik. Tam burada dört tane beach var ardı ardına. Şu an bu birinci beach'teyiz, tamam mı? Birinci kumsalı gösteriyor size. Bizim kaldığımız yer hemen şuradan merdivenlerden inmiştik ya. Oradan iner, inince buraya geliyorsunuz. Yarın sağ tarafı göstereceğim sizlere. Bugünse bu sol tarafı gösteriyoruz. Bak şuranın güzelliğine bak Mustafa ya. Düşünsene Mustafa. Şurası bizim. Almışız orada böyle. Arkada böyle bir çay, bahçemiz gibi var. Sen çay satıyorsun.
Evet. <laughs>
Ben kokteyl satıyorum böyle. Açmışız da müziği.
Evet.
Müşteriler geliyor. Sen böyle müşteriler dans ediyorsun.
Erik dalı falan.
Aynen.
<laughs>
Yok, erik dalı benim. Ben rakı içince olacağım erik dalı. Tamam mı?
Tamam tamam.
Sen de bachata falan yaparsın.
Artık foro, bachata, salsa, forró.
Aynen. Şu manzarada. Şuranın güzelliğine bak. Ben benim öyle yerim, iş yerim olsun, dükkanı kapatmam. Sürekli otururum. Koyarım bir çay bardağını aşağı dibe böyle.
<laughs>
Aynen. Alisa burada yüzer, onu izlerim. Ablası gelir sonra burada hamak atar, uyur.
Şimdi daha önceki videolarında bir ev, küçük bir yalnız bir ev için bir e, bir şey söylemiştin. İşte komşusunu sevmeyen veya insanlar,
Herkesten tiksindim evi. Bu da herkesten tiksindim iş yeri.
öyle mi? Ha, güzel. <laughs>
Vay vay vay.
Şimdi size üçüncü sahilde sürprizim var. O kadar değişik bir taş, o kadar değişik bir materyal mi oluyor taş? Tabii ki. O, o göstereceğim şey materyal değil mi?
Evet. Cisim diyelim.
Çok değişik bir materyal göstereceğiz size. Yani materyal demeye bile bin şahit. Şok olacaksınız. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm.
Ai, a Chloe.
Kolay.
Ai, que nojento. Sai.
Manyağa bak, ne yapıyor yengeç o? Manyak.
Pega. Olha por dentro.
Şimdi ise ikinci sahilin girişindeyiz. Burada böyle ufak tatlı mekanlar var. Bu işletme de çok güzel, çok hoşuma gitti. Çünkü tamamen ahşaptan yapılmış. Hatta girişe de şöyle asfalt sistemi, asfalt diyorum. Girişe de ahşap süslemeler yapılmış. Bu mekan da çok hoşuma gitti. Yan tarafında da bir havuz var. Bakın havuzun etrafında da bu şekilde böyle palmiyeler yapmışlar. Palmiyeden şemsiyeler yapmışlar. Gerçi palmiye değil onlar. Palmiyenin yaprakları galiba, daha değişik bir şey. Ama çok güzel olmuş.
Basketball player.
Okay. Quem uh, vai pegar três vezes dentro da água. Üç defa vurulan uh, şey, şey, şey.
Lá dentro da água.
Ama birisi ortada. Kim ortada? Uh, Alisa.
Mustafa <laughs> vuracak.
Bir.
Alisa bir.
Hayır, vurulmadım ki.
Topuğundan sıktı vallahi sana.
Bir.
Birinci vuruldun bir.
Vurulmadım ki.
Vuruldun gördük kayıt.
Yok.
Ben niye hissetmedim?
Tamam, kayıttan bakarız sonra, tamam.
Bakalım.
Agora tem que tentar acertar ela.
Alisa'ya.
Kaybetmeyi hiç kabul etmiyor. Hiç. Hiç kabul etmiyor.
Vurulmadım. Haksızlık yapıyorsunuz.
Ya yapma.
Vuramadı.
Sadece
Oo, mercana bak.
altı tane şansımız var.
Ta buraya kadar gelmiş mercan.
Safe Center.
Bu bölge zaten mercan kayalıklarıyla meşhur, bakın. En çok size göstermek istediğim yer şu beyaz, bakın bir burun çıkıntısı var ya. Oraya gidiyoruz şimdi. Oraya göstereceğim. Hemen oranın arkasında zaten üçüncü sahilimiz olacak. Şu an ikinci sahildeyiz. Orada Chloe anne olur inşallah. Biliyorsunuz Chloe çiftleşti. Hadi. Chloe ver ki. Ver. Aa. Gördün mü? Chloe saldırdı Mustafa.
Yani
Chloe gidiyordun az daha bak. Ben olmasam.
herkes denize girdi yani denize girmeye sadece ben.
O zaman Mustafa'cığım hadi bakayım sen de bir gir.
Ben de giriyorum. Ben de giriyorum.
Aa, köpeğe bak zıplıyor vallahi. Chloe'nin çiftleşme zamanı ya. Şşt, yürü. Şşt, Chloe.
Baba bak. Baba. Bak şuradan tutacağım.
Au, vallahi var ya. Tam böyle milimetrik zıpladım.
Şimdi arkadaşlar, Isabella, Alisa, şimdi koşma yarışması.
Un, dos, tres. Of, burada çok güzel mekan var ya. Ya tekrardan işleri açmam açmam diyorum da bu hostel dışında tabii. Ama şöyle bir yerde yani. Neden yok diyeyim ki, öyle bir imkanım olduktan sonra şuranın güzelliğine bakın. Şuranın güzelliğine bakın. Şurada oturduğunuzu hayal etsenize. Şu güzelliğe bakın. <laughs> Delireceğim ya. Çok seviyorum abi böyle görüntüleri.
Ben koşmadım. Neden? Çünkü koşarken koşarken hiç Alisa'yı düşünmüyorlar.
Bak gene bak bak geldi gene, gene kabul etmiyor.
Arkada onları şunu yapıyorlar.
Sen de arkada kalmayıp önde koş.
Ben de işte orada koşuyorum, bunu yaptıyor, gözüm kapanıyor.
Chloe! Ben seninle mi uğraşacağım Chloe ya? Gel buraya.
Bırak sen de kızımın peşini ya. Dans ediyor bak kızımla. Chloe. Kaç. Chloe, Vayne. Vayne Chloe. Chloe bizi de dinlemiyor artık. Ya bir yürü bir köpek ya. Şşt, şşt. Chloe, Vayne. Vayne Chloe. Vayne. Vayne. Vayne Chloe. Köpeği taktık peşimize. Ya git bir git. O çiftleşti ya. Yürü, yürü çocuk olacak ya. Gel. Gel Chloe. Gel sen. Gel Chloe. Lan yürü be. Sen anlamıyor musun dertten? Bir git bir git ya. Olmaz diyorum bu iş. Gel Chloe. Sen Chloe. Fica aqui. Vem. Vem Chloe. Vem. Vem. Chloe bu iş böyle olmaz bak bana bak. Senin erkek arkadaşın var. Dün evlendirdik seni. Bebişler olacak hani. Olmaz Chloe. Aferin kuzum. Kamerayı görünce şov yaptı.
Go.
Oha İza da oynuyor lan.
Aa, evet evet.
İza'ya bak, ayak futbolu oynuyor. Bravo İza.
Prendendo.
Não pare com a mão. Só pode com o pé.
Oh!
Ben de kurtardım topu. Bravo İza. <laughs>
Não. Oh, prendeu. Muito bom.
Ve diğer maça gidiyoruz. Ve yandan out. Bravo İsa. Benim kızım Fenerbahçe'de oynayacak bir gün be.
Ben de bir tane buldum.
Aa, bu çok hafiflemiş ama yok, bu yeni kopmuş galiba.
Galiba.
Şimdi ne göstermeye çalışıyorum size anlatayım. Bakın bu taşlara bakın. Bu arkamızda gördüğünüz yere bakın. Tam diplerine, yani alttan böyle artık eşelenmiş eşelenmiş. İçeri doğru girmiş onlar dalgalardan tabii ki. Peki bunlar niye eşeleniyor? Çünkü tuzlu su bunları geldikçe bunlar da bakın böyle kil gibi olmuşlar. Şuna bak. Şöyle göstereyim daha güzel olur. Işığı arkamıza doğru. Bakın. Kil gibiler ya. Alisa senin bir oyunun vardı çocukluğunda böyle.
Ne?
Neydi bunun ismi? Çocuklar oynuyor ya böyle bir şeyleri sıkıyorlar sıkıyorlar.
Oyun hamuru.
Oyun hamuru değil ya.
Kinetik kum.
Kinetik kumla değil kızım. Sen de en iyilerini söylüyorum. Bir tane daha var ya gıcık gıcık almıyordum ben bunu sana.
Slime.
Slime. Sinir olduğum slime. Ama bak şu çok güzelmiş ya.
İşte slime bu.
Değil mi? Doğal slime. Bak bunu oynayabilirsin. Bunu sevdim. Böyle slime'larla oyna. Doğal slime.
Bu çok çok.
Bu nedir arkadaşlar ya? Bilen var mı aranızda? Okuyanlar, daha önce bunun hakkında bir şeyler izleyenler ya da dünyanın bir herhangi bir yerinde bundan gören var mı aranızda? Ben ilk defa görüyorum burada.
Bak bu da işte sert hali.
Bakın bu sert hali mesela. Yani bu işte tuzlu suya koyduğunda bunu, bu artık ne kadar sürede yumuşuyor bilmiyorum ama o Alisa'nın bulduklarıyla aynı oluyor neredeyse. Hamur gibi oluyor. Şöyle arıyoruz, arıyoruz, bakıyoruz ama yok, hep daha büyük. Şöyle küçükler daha çok aslında yumuşak oluyor. Bakın, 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 bakın. Alisa, bak.
Bak bak. Bak bak.
Bak.
Ben kocaman yaptım.
Alisa da kocaman bulmuş. Şu da mı öyle? Bak bu da öyle.
Evet.
Aa, bu çok güzel. Bu iyice bak, bu iyice Alisa yumuşamış.
Bakayım. Bunu alabilir miyim?
Aqui tem muito.
Hadi see.
Bakın. Look, one, dos, tres, cuatro. Oh, look. Look, look, easy. Look. Slime.
Oh.
Faz isso, faz isso.
Aa.
Aa, bu çok iyi.
<laughs>
Bunu suya değdireceğim.
Çok zevkli ya. <laughs>
Evet ya.
Bize diyor ki bu vücut için iyiymiş.
Baksana sürmüş bu da ya.
Isso é verdade, olha aqui.
Alisa tek. Bak hemen anlıyorum artık, öğrendim bak, yumuşak bu. Gördünüz mü? Rengi böyle değiştikçe bakın, bak şu mesela çok yumuşak. Bakın. Hatta almadan anladım. Bakın gördünüz mü? Şeyine göre değişiyor, şiddetine göre. Yumuşak olduğu zaman aslında yumuşatabilirim biraz daha bunu ben oynadıkça da daha çok keyifli hale geliyor. Ya şu gün batımına bakar mısınız ya?
Çok iyi. Sonsuzluk havuzunda... Aa! Bak şu an hiç iyi değil. İşte yosunlardan nefret ediyorum.